İnsanoğlunun en büyük gafleti dil ile yapmış olduğu ameli ibadetten saymamasıdır. Şeytan belki bugün bize şarap içirttiremez. Şeytan belki hırsızlık yaptıramaz bize. Şeytan bizi tutup tabiri caizse zinaya götüremez belki bugün. Ama şeytan bizi dilden yakalar, öyle değil mi? Dilimizden vurur. Seni hafif gösterir. O dilinden yola çıkarak senin belki cehennemin en alt katına girmeni sağlar. Allah'ın Resulü öyle diyordu. Kişi aldırmadan, yani onun içerisindeki günahın farkına varmadan öyle bir söz söyler ki bu söz sebebiyle doğu ile batı arasında cehenneme yuvarlanır diyor Peygamber Aleyhisselam. Düşünebiliyor musunuz? Arkadaşlar, söylemiş olduğunuz şey çok önemli. Bir kelimeyle bu dine giriyorsunuz. Unutmayın, bir kelimeyle de dinden çıkabilirsiniz. Bir kelimeyle de cehennemin dibine yuvarlanabiliriz. Allah muhafaza. Karun'u yerin dibine geçiren bir sözdü sadece arkadaşlar. Firavun'u yerin dibine geçiren, suda boğan bir sözdü. Ene rabbükümül âlâ sözüydü. Karun'un bana verilen bu mallar bendeki beceriden dolayı bana verildi sözü, bir kelimesi onu yerin dibine geçittirdi. Söylemlerine dikkat et. İşte söylem bu cihetle çok önemli. Dil çok önemli.